Niğde'de iki araç çarpıştı, iki kişi yaralandı. Gümüşler Kavşağı'nda ZK yönetimindeki 51 ACB 420 plakalı araç ile MAK yönetimindeki 16 ABE 531 plakalı iki araç çarpıştı. Kazada iki kişi yaralandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaralılara ilk müdahalesinden sonra yaralılar ambulansla Niğde Ömer Halis Demir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis kaza ile ilgili soruşturma başlattı.